YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir ürün inceleme videosu çektim. Geçenlerde Rosman'a gittim. Biliyorsunuz orası hep Alman e, ürünleri satılıyor. Çok seviyorum oraya gidip gezmeyi. Şöyle bulaşık süngeri dikkatimi çekti. Silikon olması özellikle. Çünkü evdeki bildiğiniz normal sünger bulaşık ta kullandığımız bulaşık süngerleri gerçekten çok mikrop tutuyor. Devamlı değiştirmek zorundasınız. Bekleyince de böyle ıslak kalınca, bir gün bile ıslak kalınca da böyle kötü koku yapıyor. Ben de böyle bir ürün gördüm. Onu alıp denemek istiyorum sizlerle beraber. İki tane çıktı içinden. yüz elli liraya aldım ben bunları. İkisini birden satıyorlar. Şimdi iki tane olduğu için böyle sıcak tencerenin kenarlarında tutabilirsiniz. Tencere tutabilirsiniz. Diğer yüzüyle daha zorlu lekeleri, kirleri ovabilirsiniz. Bu tarafıyla da normal yumuşak bir şekilde kullanabilirsiniz. Burada vantuzu var. Sulu kalmaması için duvara da yapıştırabilirsiniz. Onları da deneyeceğiz hep beraber. Benim çok hoşuma gitti. Çok yumuşak bir silikon. Banyoda bile kullanabilirsiniz aslında, bulaşıklara bulaştırmadan, kir tutmaması özellikle. Şimdi buyurun bunlarla güzel bir bulaşık yıkayalım bakalım, deneyelim beraber. Güzel yıkanıyor mu, yıkanmıyor mu? Hem bardak yıkayalım hem de tencere. Şu içindeki böyle tüyleri çok ince. Belki ekrandan kalın görünebilir ama çok ince. Bakınız denedim. Öncelikle orayı merak ediyordum, vantuzunu. Duvara yapıştırıyorum. Şöyle lavabonun köşesine hem suları süzülür hem de mikrop tutmaz. Çok güzel. Çamaşır makinesinde de yıkanıyor. Fırından böyle bir şey çıkardığınızda tepsi tutmak için de kullanabilirsiniz. Şöyle biraz deterjan alıp şöyle deneyelim bakalım. Önce bardaklara giriyor mu, girmiyor mu? Evet, gayet güzel girdi. Biraz elimden kayıyor. Elimin alışması lazım bir süre. Ama artık diğer süngerleri çöpe atacağım. Çünkü gerçekten sağlıklı değil. Çok bakteri ürüyor. Devamlı değiştirmek gerekiyor. Süngerler de pahalı olmuş. Yani onlar da ucuz değil. Artık her şey çok pahalı. Bunları aldım. Artık devamlı bulaşık makinesine de atarım. Evet, gördüğünüz gibi gıcır gıcır da yıkadı. Tencerede yıkarım birazdan. Görüyorsunuz.
Şöyle köpük köpük. Dediğim gibi elimiz süngere alıştığı için şöyle birkaç defa yıkarsak elimiz bu silikon süngerlere de alışacaktır. Ben beğendim aslında, alınabilir. Trendyol'da satılıyor fakat onlar sanki böyle sert gibi. Bunu Rossmann'dan aldım. Daha yumuşak, kalitesi daha güzel, daha kaliteli. Şöyle tencerede deneme yapalım. Şöyle biraz deterjan dökelim. Ben beğendim. Yani be-, beğendiyseniz sizler de kullanabilirsiniz, alabilirsiniz. Çünkü gerçekten daha sağlıklı diye düşünüyorum. Özellikle kir tutmaması, içinde yemek artıklarının bulunmaması hoşuma gidiyor. Böyle bir şey arıyordum zaten. Karşıma çıkınca da aldım. Bakınız köpük köpük yıkıyor. Köpüğünü de ba-, güzel köpürtüyor yani gördüğünüz gibi. Gayet güzel köpürtüyor. Patates yıkayabilirsiniz, ovarak havuç yıkayabilirsiniz. Sadece o işlerde de kullanabilirsiniz diğerini. Bulaşık makinesinde de ayrıca yıkanması gayet güzel ve sağlıklı oluyor. Her zaman bulaşık makinesini açmak da gerekmiyor. Böyle birer ikişer oldu muydu elimizde de yıkıyoruz. Çok güzel, beğendim. İki tane çıktı. Biri gri, biri yeşil. Bu şekilde suları da süzülüyor kendiliğinden. İzlediğiniz için de teşekkürler. Videom sizin için faydalı olduysa beğen tuşuna basıp abone olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.